Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda Price Action serisinin, eğitim serisinin ilk videosu olan Market Structure yani market yapısının ne olduğu ile ilgili videomuza başlayacağız. Öncelikle Price Action üzerinden genel bir bilgi vermek istiyorum. Price Action nedir? Bu ara, bu son dönemlerde, son bir senelik, 1,5 senelik dönemde Price Action fenomenleri neden bu kadar çok ortaya çıktı? Neden herkes Price Action ile işlem alıyor? Bunun üzerine bir konuşma olacak ve ondan sonra ilk videoda çok aklınızı karıştırmadan market yapısı hakkında biraz bilgi verip Price Action'ın ne olduğunu anlatıp videoyu bitireceğim. Bu bir seri şeklinde olacak. Price Action'ın bütün tool'larını, bütün argümanlarını ortaya koyduğumuz bir video olacak. Öncelikle ben bu videoyu neden yapıyorum? Bu kadar çok Price Action eğitimi varken benim de bu eğitimi verme sebebim, bu tool'ları size anlatma sebebim ne? Öncelikle piyasada insanlar gerçekten çok şey bildiğini göstermek için çok karma karışık ve zor bir şekilde sizlere aktarıyorlar bu videoları. Aslında çok basit, aslında çok basit indirgendiğimiz zaman çok kolay metotlar olsa da bu işlemden herkesin para kazanamaması için ya da herkes bildiği zaman bir şeyi manipüle edilmesi o kadar kolaylaştığı için bunları size daha karmaşık şekilde anlatıyorlar. Ve daha karmaşık anlatarak bak anlamadın mı, gel benim bir eğitimim var, ben sana birebir eğitim vereyim burada, ver 200 dolar bana şeklinde metotlara başvuruyorlar. Baktığımız zaman Price Action aslında bir psikoloji üzerine alım satım diyebiliriz. Bütün piyasada olduğu gibi fiyatın manipüle edilmesi, fiyatların geri dönüş tarafları, market yapısının bozulması, marketteki likiditelerin, stopların patlatılması üzerine bir metot, bir çalışma prensibi aslında Price Action. Öncelikle market yapısı Price Action'a çok özgü değil. Eğer bu piyasanın içindeyseniz market yapısının ne olduğunu, market yapısının nasıl işlediğini zaten bilmeniz gerekiyor. Öncelikle gelip buraya çok basit, hiçbir zaman böyle bir market yapısı görmeyeceksiniz ama göstereyim. Yükseliş düzeltmesi, yükseliş düzeltmesi, yükseliş düzeltmesi, yükseliş. Bu bizim boğa piyasası dediğimiz yukarı yönlü trendin olduğu bir market yapısı. Burada ne oluyor? Yükseliş sağlanıyor. Hiçbir zaman hiçbir piyasada şu şekilde, yani çok nadir durumlar olmadığı sürece bu şekilde bir yükseliş göremezsiniz. Bu şekilde bir market yapısı göremezsiniz. Market yapısı her zaman düzeltmeler verir. Her zaman yükselişinden sonra unutmayın ki bu yükselişi sağlayanlar da sizin gibi insanlar. Bu yükselişi sağlayan insanlar fiyatı buradan almış, buradan almış, buradan almış olan insanların kar realize etmesi ve satış yapması sonunda baskılanmasıyla oluşuyor. Yani bunun bir oyun, bunun bir çizgiden ibaret görmeyin. Bu gördüğünüz fiyat hareketlerini karşınızdaki insanların yaptığı hareketler ve manipülasyonlar olarak görmeniz gerekiyor. Yükselişten sonra belli bir miktar düşüş, yükselişten sonra yükselişten kar edenlerin kar realize etmesiyle belli bir düşüş, yükseliş, düşüş şeklinde ilerleyen bir market yapımız olacaktır. Bunun tam tersi ayı piyasasında, yani düşüş yönlü piyasada da düşüş, bunun düzeltmesi, düşüş, düzeltmesi, düşüş, düzeltmesi ve düşüş şeklinde görebilirsiniz. Buna da piyasa genelinde ayı piyasası ya da düşüş yönlü trend de diyebiliriz aslında. Market yapısı aslında bundan ibaret. Hiçbir zaman öyle gördüğünüz dümdüz yükselişler olmayacak. Peki bizim price action'da bu market yapısından tamam kardeşim bunu herkes söylüyor, bunu herkes gösteriyor. İşte ne? Burası bak işte dirençli destek oldu. Gel buradan işte işleme gir, yüksel. Tamam, bunu herkes söylüyor evet. Ama bizim burada bilmemiz gereken şeyler aslında market yapısını nasıl kullanacağımız, market yapısının dönüşlerinde nasıl işlemler alacağımız, market yapısının düzeltmesinin nerede biteceğini düşünmemiz, bunlar üzerine işlemler aldığımız zaman price action metotları aslında oluyor. Yoksa market yapısı dediğim gibi bütün piyasalarda, bütün temel teknik analiz kısımlarında aynı. Market yapısı anlatımı hep aynıdır. Peki biz price action üzerinde market yapısını nasıl kullanacağız? Biraz bundan bahsedeyim. Market yapısı dediğim gibi bir yükseliş, düşüş üzerinden verelim örneği. Düşüş, düzeltmesi, düşüş, düzeltmesi, düşüş, düzeltmesi dediğimiz zaman burada aslında yeni bir low beklerken fiyatın bir önceki high'ın üzerine kırmasıyla market yapımız bizim burada değişmiş oluyor. Market yapısının değişmesiyle birlikte de biz artık tamam bu düşüş trendi bitti. Ben artık yükseliş yönlü bir emare, bir giriş entry fırsatı arayarak ben yükselişe katılacağım dediğimiz nokta bizim aslında bu kısım oluyor. Bir şekilde kırılımını gerçekleşti. Yeniden bunu da düzeltmesini yaptı fiyat. Biz artık tamam burası bizim marketimizin kırıldığı, market structure break'imizin olduğu nokta diyebiliriz. Biz bunun düzeltmesinde peki nasıl işleme gireriz? Gelip buradan bir çok farklı yol var. Price Action'da Optimal Trade Entry dediğimiz bunun 0.705 ile 0.618 arasındaki bölümünden bir Fibonacci üzerinden çekiyoruz bunları tabi. Bir yükseliş bekleyebiliriz. Ortalama düzeltme sağlıklı bir piyasada, sağlıklı bir normal market yapısında buraya kadar olur diye düşünüp buradan yükseliş yönlü bir işleme girebiliriz. Şu an farazi konuşuyorum tamamen. Stopunu burası belirlersin. Bir yüksek high noktası da buna belirlersin. Yaklaşık 3 R'lık bir senin için pozisyon olur. Veyahut da order block, işte breaker block, bunları daha sonraki videolarda göreceğiz tabii ki. Şurada bir order block görmüşsündür. Fresh order block vardır. Gelirsin buraya, fiyatın işte şu bölgede order block vardır. Buraya kadar geri çekilmesini beklersin. Fiyat buradan geri çekilir. Birkaç emare daha bulursun aynı noktada.
Güzel bir bölgedir senin için. Buradan işleme girersin. Bunun altını yeniden market çünkü bunun altına kırdığı zaman düşüş senaryosunun devam ettiği noktadır. Hiçbir zaman low'un, yani lower low'un, en düşük low'un altına kırmaması gerekiyor. Eğer bir market structure istiyorsak. Bunun altına kırdığı zaman tamam deriz. Bunun altına stopumuzu koyarız. Bu noktaya yeni bir yüksek olarak da bir önceki high'ın üstünü belirleriz. Ve bu da bize tabii ki bunlar <laughs> biraz yani şu noktayı belirleriz atıyorum. 8R 9R çok farazi, çok ütopik rakamlar. 5R'lık bir pozisyon olur bizim için. Sistem aslında bundan ibaret. Market yapısında bilmemiz gereken şey market yapısının kırılımları. Market yapısının devam eden bir trend üzerinde nerelerde işleme gireceğimiz. Bunlar da Price Action'ın diğer konseptleri, diğer yapılarıyla birlikte çok kafanızda oturacaktır. Bu ilk video market yapısının nasıl işlediğini, price action'ın ne olduğunu ve market yapısı kırılımlarında ya da devam eden market yapılarında nasıl işleme gireceğimiz üzerine bir video oldu aslında. Dediğim gibi buradan işleme gireriz. Burada order block olur, demand zone olur, işte breaker block olur, optimal trade entry olur. Bunlar da price action'ın alt başlıkları. Bunlardan biz konfirme alarak yukarı yönlü bir fiyat hareketi bekleyebiliriz aslında. Price action dediğim gibi bundan ibaret. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Bu video serisinin devamı gelecek. 3-4 günde bir yeni bir konsept üzerine video çekerek size bunu anlatacağım ve bütün konseptler bittiği zamanda da detaylı bir backtest videosuyla nasıl backtest yapmalıyız, nerelerde kullanmalıyız bunu canlı grafik üzerinde göstererek eğitimi aslında bitirmeyi düşünüyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Market yapısı bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.